Hey sen, kanalıma hoş geldin. Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir kutu açılışı yapacağım. Aslında kutu da değil, poşet de, şöyle de göstereyim. Bir tane poşet gelmiş ama ben kutu diyorum işte, siz anlayın. Biraz daha havalı oluyor kutu deyince. Bir açılış yapacağım. İçinde ne var ne yok çok merak ediyorum. Bu kadar merak etmemin sebebi ise bunun içindeki 5 parça ürüne hiç para vermedim. 0 0 0. Hiç para vermedim. O yüzden ne çıkacak? Yani ne geldi? İstediklerim mi geldi? Bambaşka bir şey mi geldi? Özellikle son zamanlarda biliyorsunuz ki bu arada kargolar Temu'dan geldi. Son zamanlarda biliyorsunuz ki işte çok fazla örnek videolar çıkıyor sosyal medyada. Kimisine şu kadar şu kadar şeyler geliyor. Kimisine fotoğrafı geliyor. <laughs> Kimisine 10 beden büyük şey geliyor. Bana ne geldi? O yüzden çok merak ediyorum. Hiç para vermediğim için. Yani insanlar para veriyor da bu şekilde bir ürün alıyorlar. Bakayım bana ne geldi, ne çıkacak çok merak ediyorum. Birazcık spora yönelik şeyler aldım. Spora başlamayı düşünüyordum.
İnandım inandım tamam.
Teşvik etsin diye. Hem de aynı zamanda böyle antik kuntik fotoğraflar çekilebileceğim bir gözlük mözlük aldım. İşte bir şeyler aldım. Hemen şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip açıyoruz. Bakalım neler çıkacak. Allah'ım ne olur en azından seçtiğim şeyler çıksın da yani. Bir dahaki alışverişlerimde güzel bir şey almak istersem alabileyim. Birazcık, birazcık benziyorlar. Birazcık benziyorlar. Düştü, bir şey daha var içinde. Birazdan hepsini tek tek de deneyeceğim zaten. Şu an sadece bir açılış yapıyoruz. Şu kutumuzu bir atalım. Şimdi ilk neyle başlayalım? İlk güzel küçükten büyükten küçüğe doğru gidelim. Terlik. Malum yaz da geliyor. Ayaklarım birazcık cıbıl cıbıl gezmesi lazım. Şöyle desenli bir terlik buldum. Aldım. Çıkarabilirsem inşallah göstereceğim. 42-43. Sanırım ben 41 seçmiştim. Neyse 42 de olur. Şöyle arkadaşlar bakayım bir. Şu an çok şey çıkmıyor ışıktan, güneşten fazla yoğun da. Yalnız bu var ya. Oh my god yani. Bence çok güzel, çok havalı ve çok farklı bir şey. Benim çok hoşuma gitti. Ayakta nasıl duracak bir hemen bakıyoruz. Oo! Ayakları gösterip 37,5 falan diyormuş. Bence çok iyi. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle uzaktan göstereyim. Zaten sosyal medyaların şeylerine de Instagram'ı oraya buraya, hatta Instagram'ı şuraya bırakıyorum. Oradan detaylı fotoğraf isteyen falan filan olursa onları da iletirim. Çok hoş. Sadece birazcık böyle çok sertimsi ve her an sanki kopabilecekmiş gibi ama güzel abi, bedava sonuçta. Yani bedava terliği kim bulmuş da ben kaybedeyim. Gayet de hoş, gayet de güzel. Sonra Yalnız şu olayı çok sevdim. Ben bunu yıkar yıkar kullanırım. Her şeyde kullanırım. Bu özellikle buzdolabında çok güzel kullanılacak bir şey. Bunlar çok pahalı çünkü. Şöyle bir sporcu şort. Uf, var ya, rengi çok iyi. Bak, rengi çok iyi. Tayıtlı şort. Tayıt yalnız. Şöyle bir şort var. Birazdan bunları deneyeceğim, göstereceğim zaten ama şimdilik şöyle bir bakıverin. Çok iyi abi. Kumaşı, osu busu çok iyi. Tayıtı güzel. Arkasında çok minimal bir detayı var. Bunu ilk defa görüyorum bu tarz bir şortta. Bak. Şura. Şu detay. Buradan neymiş efendim? İşte kaslısın, sporunu yaptın, terledin mi? Çıkar abi. Sok aradan, kuyruk gibi sallansın. Yani. Böyle bir detay var. Bu benim çok hoşuma gitti. Bu tarzda zaten şortum vardı ama bordo bir şort istiyordum. Buna sevindim. Bu güzel oldu. Sonra yine bir spor malzemesi geliyor. Small beden istemiştim. Small gelmiş. Güzel. Tekrar kontrol edelim. Small gelmiş. Şöyle bir malum, yani spora gidiyorsan vücuduna yapışan bir terletmeyen body'si olmak zorunda abi. Spor yapıyorsan bunu giymek zorundasın. Başka hiçbir koşulu yok. O yüzden böyle bir şey aldım. Bence bu da gayet hoş. Ama yani benim bebekten nasıl durur bilmiyorum ama birazdan deneyeceğiz zaten. Bu da güzel. Gerçekten de terletmez. Terletse de çabuk emer falan filan, öyleli kumaşlardan. Hoş, beğendim. Bir de ben atlet giymeyi seviyorum. Yani çok böyle giymiyorum sık. Ama giydiğim zaman da üstüne böyle işte gömlektir, cekettir falan o tarz bir şekilde kombinlemeyi seviyorum. Siyah bir atletim vardı. Bunun beyaz versiyonunu aldım. Şöyle. Aslında burada çizgileri falan filan da var. Şurada belli olacak mı bilmiyorum da. Ya rengi sabitledim diye renkten belli olmuyor. Neyse. Şöyle siyahlı bir şey. Beyaz yalnız. Siyahlı bir şey demişim. Şöyle beyaz bir atlet aldım. Bence bu da gayet hoş. Kumaşı falan da güzel. Bunu da deneyeceğiz birazdan. Altın vuruş. Umarım kırık çıkmamıştır. Yani gerçekten kırık çıkarsa çok üzülürüm. Kırık çıkmasını hiç istemiyorum. Çünkü böyle yazları böyle mavinin tonunda, denizi, kumsalda böyle uzanmışsın, keyfini yapıyorsun ya da böyle işte ne yaparsan yap yani fark etmez. Mavi tonu olan bir yerde kullanabileceğin çok güzel bir gözlük istedim. Kırılmamış. Hoş. Birazcık böyle zengin olduğumu sansınlar diye şöyle sarı sarı bak, görüyor musun sarılığı? Bak bak bak, sarılığa bak, sarılığa.
Altın varaklı gözlük. Bunu da açıyoruz şöyle. Üf. Yıkılıyor, yıkılıyor. Smoke weed every day. Bence çok iyi. Yani renk tonu olaraktan dışarıyı gerçekten böyle mavileştiriyor falan filan ama yani fotoğrafta onda bunda gerçekten şık çıkacak gözlüklerden birisi, benim çok hoşuma gitti. Değişiklik olsun abi. İnsanlar biraz zengin sansın. Buna kaç para verdiğimi bilmezler sonuçta. Para verdim mi? Vermedim. 0 lira. Şimdi bunları denemeye gidiyoruz. Haydi bakalım. Body'yi denedim. Body bu şekilde durdu. Birazdan ayakta da gösteririm. Yani aslında gerçekten güzel sardı, güzel sıktı. Bunu yani güzel bir fiziğin varsa var ya 10 numara gösterecek bir şey. Şu an beni bile bence yani çok kaslı gösterdi. O yüzden birazcık fiziğin olsa var ya üf, yıkılacak bir şey ama bu nasıl terletmeyen bir şey anlamadım. Bu bayağı sıkıyor bu. Yani oturduğun yerde bile sana kalori yaktırır. Bunun için spora gitmene bile gerek yok. Yani bunu giyip evde oturabilirim. Kalori yakabilirim ama beğendim. Güzel. Yani bu harbiden şöyle şöyle yapayım. Çok iyi duruyor ya. Ya oğlum beni bile kaslı gösterdi var ya. Gayet iyi. Gayet ideal. Ben sevdim. Şöyle arkadan da gösterin. Bence güzel. Şimdi kombini tamamlayacak şortumuzu giyelim. Bir de ayakta ona bakalım. Şortu nasıl göstereceğim? Şortu gösteremiyorum. Şortu göstermek için açıyı değiştiririz. Diğer üstü göstereyim ben. Şortu şu an gösteremiyorum. Atlet böyle bir şey. Tahmin ettiğimden daha güzel. Yani tam böyle şey durmuyor. Çizgileri şöyle şeyi göstereyim. Yani çizgili mizgili öyle yorumlara oralara buralara yok Doblocu enişte atleti falan filan yazmayın. Gayet de estetik duran, sporda giyebileceğin ya da gündelik hayatta üzerine gömlek ve ceketle kombinleyebileceğin bir atlet. Benim hoşuma gitti. Çok da dar değil. Normalde ben medium giyiyorum ama Temu'ya beden tablosunda small okey gözüküyordu. O yüzden small aldım. Bence bu da gayet hoş giyilir, kombinlenir. Bunu da sevdim. Bunu da iyi ki almışım. Peki bu atlete hangi gözlük mü gider? Bak abi. Altın varraklı gözlük. Bak. Yani bu resmen sanki böyle zengin çocuğuymuşsun gibi bir hava veriyor sana. Ama aslında açlıktan ağzımız koktuğu için bunları 0 liraya aldık Temu'dan. Ya bu fotoğraflarda denizde orada burada çok güzel çıkacağına inandığım için aldığım bir gözlük. Şöyle kaplan detayı var. Şöyle mavili falan filan. Şu gözlük nasıl, düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum ama bence fotoğraf için ideal. Güneşte ne gibi bir etki gösterir onu bilmiyorum. Denemek lazım. Gözlük detayımız da böyle. Ne kaldı göstermediğimiz? Terlik. Terliğin desenlerini gösterecektim. Terlik şöyle.
Bak şu an daha net gözüküyor. Şöyle bir terlik. Bence terlik cool, hoş. Ha, sağ sol. Benim yön bilgisi. Şöyle. Bence gayet hoş. Yani giyilebilir. Gezilebilir. Ama bir tık sanki rahatsız gibi de. Ya sonuçta bedavaya aldığın terlik yani. Rahatsız olsan olacak. Gayet iyi. Gayet iyi. En sonda şortumuz kaldı. Şort için kamerayı bir indireyim, geliyorum. Şort bu şekilde. Şöyle göstereyim. Biraz parmak ucunda. Rengi falan gayet iyi. Tight olayı güzel. Tight detayı güzel. Benim hoşuma gidiyor. Böyle boyut olarak da iyi yani, helal boyutta. Yani şöyle yaparsam mesela ultra helal oluyor. Ama bana şu helallik yeterli. Haram boyutta değil, gayet ideal. Şort da böyle, şortu da sevdim. Kıyafetler böyle. O zaman kapanış vakti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani bence gayet güzel, 0 liraya alınabilecek güzel parçaları seçmişim. Zaten 0 lira olduğu için, yani hediye ettikleri için çok fazla bir seçenek yoktu. Olabildiğince güzel şeyler seçmeye çalıştım. Kendime göre, herkesin zevki farklıdır. Bana göre bunlar hoş. Siz en çok hangi parçayı beğendiniz? Onu bana yazarsanız sevinirim. Merak ettim çünkü. Alırken hiç kimseye sormadım. Normalde bir iki kişi de olsa fikrini alırım ama yine de kendi istediğimi alırım. O ayrı mesele. Yine de bir fikir alışverişi yapmadığım için acaba mı diye soru işareti var. O yüzden neyi beğendiğinizi söylerseniz sevinirim. Buna benzer daha fazla içerik için, işte gezmeli videolar, komik videolar, bu tarz kutu açılım videoları vesaire için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler. Görüşürüz.